Evet, üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört ile devam ediyoruz. Arkadaşlar halifeliğin kaldırıldığı gün geri bir iki inkılap daha yapılacak. Bunlar neydi? Bakanlıkların kaldırılması, tevhid tedrisattı. Şimdi arkadaşlar bakıldığında o gün Şeriye ve Evkaf vekaleti de kaldırılacak. Şöyle ki arkadaşlar, bakınız şeriye diyor zaten. Şuraya bakın, şeriye, şeriat, Din Bakanlığı ve e, arkadaşlar Vakıf Bakanlığı. Şimdi eskiden bu Şeriye ve Evkaf Bakanlığı arkadaşlar e, din işlerine bakıyordu, eğitim işlerine bakıyordu, yargı işlerine bakıyordu, vakıf işlerine bakıyordu. Bakın Şeriye ve Evkaf Vekaleti kaç işe bakıyor? Din, eğitim, yargı, vakıf. Şimdi arkadaşlar Mustafa Kemal işte bunun laikliğe uygun olmadığını düşünerek Şeriye ve Evkaf Vekaletini kaldıracak. Yerine din işlerine bakması için Diyanet İşleri Başkanlığı, eğitim işlerine bakması için Milli Eğitim Bakanlığı, yargı işlerine bakması için Adalet Bakanlığı ve vakıf işlerine bakması için Vakıflar Genel Müdürlüğü'nü kuracak. Yani bir günde bir bakanlık kaldırıp kaç bakanlık kuruyorsunuz? Dört bakanlık kuruyorsunuz arkadaşlar. Artık din, Diyanet İşleri Başkanlığı sadece din işleriyle ilgilenmesi için ayrıldı. Diğer arkadaşlar kategorideki bakanlıklarda dinden sıyrılarak kendi bireysel e, kategorilerine ayrıldılar ve böylelikle yönetimde laiklik sağlanmış oldu. Bir diğer kaldırılan bakanlığımız arkadaşlar Erkan-ı Harbiye e, Nezareti. Şimdi Harbiye ne bakanlığı olabilir sizce? Tabii ki Harp, Savaş Bakanlığı arkadaşlar. Peki Mustafa Kemal Erkan-ı Harbiye'yi neden kaldırdı? Arkadaşlar Erkan-ı Harbiye'nin kaldırılmasının sebebi eskiden ordu sürekli olarak siyasete müdahale ediyordu. Yani asker yönetime müdahale ediyor. Sizce bu demokrasiye uygun mu? Milli egemenliğe uygun mu? Tabii ki değil. Arkadaşlar bu sebeplerden ötürü e, Erkan-ı Harbiye'yi kaldıracağız. Yerine orduyu siyasetten ayırmak için Genelkurmay Başkanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı kuracağız. Ve bu bakanlıklar kesinlikle yönetime müdahale edemeyecek. Tek görevleri arkadaşlar orduyu yönetmek olacak. O zaman bu bakanlığı da kurduk. Şimdi o zaman üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte iki bakanlık kaldırdım. Şeriye Evkaf, Erkan-ı Harbiye. Yerine arkadaşlar takribi olarak altı bakanlık kurdum. Arkadaşlar bunları e, föyümüzün altındaki bilgi fişlerine not alırsanız çok sevinirim. E, hangi bakanlık kaldırılmış, hangisi yeniden gelmiş, bunu bilmeniz soruyu yorumlama gücünüzün e, artırılması açısından önemli bir yapılanma tabii ki burada yazmıyor ama siz lütfen arkadaşlar rica ediyorum e, not alın. E, yine arkadaşlar son olarak üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yaptığımız diğer bir yenilik. Şimdi tevhidi tedrisat. Arkadaşlar şöyle öğrencimiz T ile başlayan çok fazla kelimemiz olduğu için işte teşkilat-ı esasiye, tekalifi milliye, tevhidi tedrisat. Benim öğrencilerime e, birazcık tiyo vermek adına arkadaşlar bakınız. Arkadaşlar şimdi e, biliyorsunuz Arapçada vahit bir demek. Şimdi bakın şuradaki V, e, V H D kelimesini gördünüz mü? Vahit bir. Bir. Peki şuradaki D R S kelimesini gördünüz mü? Ders. Bir ders. Öğretim Birliği Kanunu arkadaşlar. Bakınız vahit, D R S ders, bir ders, Öğretim Birliği Kanunu. Arkadaşlar tevhid tedrisat Eğitimde dört yapılanma sağlayacak. Eğitimde birlik, eğitimde eşitlik, eğitimde laiklik ve eğitimde millilik. Bunları yazıyoruz arkadaşlar şuraya. Bakın ben sizin için şöyle kategori açayım dört tane. Hemen yazıyorsunuz oraya. Bir de bir kere daha söylüyoruz. Hadi bakalım. Eğitimde birlik, eğitimde eşitlik, eğitimde laiklik, eğitimde millilik sağlayacak. Arkadaşlar şöyle ki Tevhid Tedrisat Kanunu'yla tüm azınlık okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlanınca eğitimde ne oluşur? Birlik. Çok güzel. Bunu yazdık. İki. Ayrıca bundan sonra eğitim zorunlu olacak ve ücretsiz olacak. Eğitimde kültür eşitliği de sağladınız mı? Çünkü artık herkes ilkokul mezunu olacak ve fırsat eşitliği sunulacak çünkü eğitim ücretsiz. Eşitliği de sağladım eğitimde. Arkadaşlar laikliğin sağlanması için e, biliyorsunuz işte karma eğitim getirilecek. Ondan sonra din dersi seçmeli hale getirilecek ve medreseler kaldırılacak. Bu da laikliği sağlayacak. Bu da tamam. Son olarak milli, milliliği sağlamak için de arkadaşlar Türkçe dersi zorunlu olacak. Türk müfettişler okulları denetleyecek. Milli Eğitim Bakanlığı kontrolünde olacak. Şimdi o zaman dört unsuru tamamladık. Ee, arkadaşlar tevhid tedrisatı maddelerini unutmuyoruz. Şurada gösterdiğimiz kategorilere beraber yazıyoruz. Ee, sevgili arkadaşlar üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yapılan yeniliklerimiz bu şekilde son buluyor. Lütfen üç Mart bin dokuz yüz yirmi dört gününü unutmayın. Şimdi arkadaşlar gelelim e, hukuk alanında yapılan inkılaplara. Şimdi e, saltanatı kaldırdım, cumhuriyeti getirdim, birinci T B M M'yi kaldırdım, meclis hükümet sistemini kaldırdım, iki dereceli seçim sistemini kaldırdım, bin dokuz yüz yirmi bir Anayasasını kaldırdık. İşte üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte birçok e, bakanlık kurduk, halifeliği kaldırdık, tevhid-i tedrisat derken sevgili arkadaşlar derken e, size küçük bir şey de hatırlatmak istiyorum. Şimdi te-, tevhid tedrisat eğitimde millilik sağladığına göre hangi ilke? Milliyetçilik. Eğitimde laiklik sağladığına göre laiklik, eğitimde eşitlik sağladığına göre halkçılık ilkesine dediler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle pratikte yapabilirsiniz inkılapları e, dizayn ederken. Gelelim hukuk alanındaki inkılaplara. Arkadaşlar öncelikle tabii ki Osmanlı Devleti e, örfi ve şer'i hukuk kurallarıyla yönetildiği için öncelikle bu ikiliye son vermeniz gerekiyor. Bu yüzden arkadaşlar şer'i e, hukuk kuralları kaldırılacak ve yerine bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası getirilecek. Arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'yla e, artık e, hukuk birliği ne yapılacak? Tabii ki sağlanacak. Yine arkadaşlar hukuk alanında daha çok eşitliğin ve e, demokrasinin sağlanması adına e, yapılanmalar devam edecek. Hukukla başlayalım. Şöyle devam edelim. Arkadaşlar ilk olarak hukuk alanında bin dokuz yüz yirmi dört Anayasası'ndan sonra bin dokuz yüz yirmi altı yılında Medeni Kanun. Şimdi arkadaşlar Osmanlı Devleti zamanında eskiden Ahmet Cevdet Paşa tarafından hazırlanan mecelle vardı. Bak kim hazırlıyor? Ahmet Cevdet Paşa, mecelle. Arkadaşlar mecelle e, maalesef ki e, dine göre hazırlanmış, e, dine göre hazırlanmasının olmasının yanı sıra kadınlara herhangi bir hak vermeyen bir e, medeni kanundu. Yani bakın hem di-, dine göre yapıldığı için laikliğe ters, hem de kadınlara hak vermediği için neye ters? Eşitliğe ters arkadaşlar. O yüzden kaldırılmalı.
Keza Medeni Kanunu Mustafa Kemal arkadaşlar mecelleyi kaldırıp Medeni Kanunu bin dokuz yüz yirmi altıda İsviçre'den alarak getirecek ve lütfen dikkat sevgili arkadaşlar, lütfen dikkat, e, Medeni Kanun ile kadınlara lütfen not düş. Arkadaşlar evlenme, boşanma, arkadaşlar resmi nikah, özellikle resmi nikah, tek eşlilik hakları getirilecek. Bakın bir daha sayıyorum. Evlenme, boşanma, resmi nikah, tek eşlilik. Bakın aile kurumu düzenlendi. Yine arkadaşlar medeni kanunla kadınlara meslek seçme, miras ve mülkiyet hakları da getirilecek. Bunları lütfen alta hemen not düşüyoruz küçük arkadaşlar hızlı bir şekilde. Hemen yazıyorsunuz evlenme, boşanma, resmi nikah, tek eşlilik, miras, mülkiyet, meslek seçme. Arkadaşlar dikkatinizi çeken bir şey var mı? Şimdi Medeni kanunda herhangi bir siyasi hak mevcut değil. Gördüğünüz gibi genellikle kadınların sosyal hayatında eşitlik sağlanıyor. Bu yüzden medeni kanun eşitliği sağlaması hükmünde bizim için halkçılık ilkesiyle arkadaşlar ne yapacaktır? Ee, eşleşecektir. Keza e, haklarını buraya yazmaya devam etmiş. Ben size zaten yazdırdım. Siz bunları lütfen bir kez daha ne yapın? Ee, yazın. Şimdi e, sevgili arkadaşlar e, Medeni Kanun hukuk alanında yapılan bir diğer yenilik. Lütfen kronolojik sırayla gidelim. Şimdi bak bin dokuz yüz yirmi dörtte anayasayı getirdin. yirmi altıda mede-, mecelleyi kaldırdın. Medeni kanun getirdin. bin dokuz yüz yirmi sekiz. Arkadaşlar burada yer almıyor. Rica etsem siz şuraya bir yere ekleyebilir misiniz acaba? bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında arkadaşlar hukukta bir değişiklik yapılacak. O da devletin dini İslam'dır hükmü anayasadan çıkartılacak. Bak bin dokuz yüz yirmi sekiz değişikliği olarak geçecek sorularda. bin dokuz yüz yirmi sekiz. Devletin dini İslam'dır hükmü kaldırılacak ve anayasamızda ne yapılacak arkadaşlar? Laikleştirilecek. Süper oldu. Şimdi bir diğer yapılanma arkadaşlar tabii ki ilerleyen yıllarda ticaret hukuku, borçlar hukuku diğer ülkelerden Türkiye'ye en uygun kanunlar seçilerek eklenmeye devam edecek. Ancak sevgili arkadaşlar bir şey de hukuk alanına eklemek istiyorum. Hukuk birliği sağladınız. İşte bin dokuz yüz yirmi altıda Medeni Kanun getirdiniz. yirmi sekizde dini İslam hükmünü çıkardınız. Bir de şuraya şöyle küçücük, bakın üç tane çizdim sizin için. sıfır otuz dört B M V. sıfır otuz dört B M V. bin dokuz yüz otuz, bin dokuz yüz otuz üç, bin dokuz yüz otuz dört. Peki bu üç tarihte ne oldu? Arkadaşlar bin dokuz yüz otuzda kadınların belediye seçimlerine katılma hakkı. bin dokuz yüz otuz üçte arkadaşlar muhtarlık seçimlerine katılma hakkı. bin dokuz yüz otuz dörtte ise arkadaşlar kadınların milletvekili olma hakkı verildi ve anayasaya arkadaşlar kadınların siyasi hakları da eklendi. Kronolojik sırayı takip et, tek tek alt alta yaz ve kadınların artık siyasi alanda da ne yapıldı arkadaşlar? Eşitliği sağlandı kelimesini kullanalım.